14.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 20.00 Galatasaray Başkanlık Seçimi Özel, Burak Elmas Spor Smart 21.30 Bolca Futbol Spor Smart Gece 12 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 2.30 NBA Playoff, PHILADELPHIA Atlanta, canlı, S Sport 14.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 23.00 İspanya Basketbol Ligi Final Serisi, Real Madrid Barcelona, canlı, 82. Kanal Gece 12 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 2.30 NBA Playoff, canlı, S Sport 14.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 21.00 milli maçın ardından, canlı, Spor Smart 22.30 Galatasaray Başkanlık Seçimi Özel, İbrahim Özdemir Spor Smart 5 NBA Playoff, canlı, S Sport 14.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 16.00 Basketbol Kadınlar Avrupa Şampiyonası, Bosna Hersek Belçika, canlı, S Sport 219.00 Basketbol Kadınlar Avrupa Şampiyonası, Sırbistan İtalya, canlı, S Sport 223.00 İspanya Basketbol Ligi Final Serisi, Barcelona Real Madrid, canlı, 82. Kanal Gece 12 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 5 NBA Playoff, canlı, S Sport 14.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 16.00 Basketbol Kadınlar Avrupa Şampiyonası, Belçika Slovenya, canlı, S Sport 200.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 2.30 NBA Playoff, canlı, S Sport 13.00 Formula 1 Fransa Antrenman Turları, canlı, S Sport 214.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 15.10 MotoGP Almanya Sıralama Turları, canlı, S Sport 16.00 Formula 1 Fransa Sıralama Turları, canlı, S Sport 200.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 3 NBA Playoff, canlı, S Sport 12.00 Moto 3 Almanya, canlı, S Sport 13.00 Basketbol Kadınlar Avrupa Şampiyonası, Bosna Hersek Slovenya, canlı, S Sport 213.20 Moto 2 Almanya, canlı, S Sport 14.00 Euro 2020 GÜNLÜĞÜ (CANLI), Spor Smart 15.00 MotoGP Almanya, canlı, S Sport 16.00 Formula 1 Fransa GP, canlı, S Sport 221.00 milli maçın ardından, canlı, Spor Smart 21.10 MLS, Atlanta PHILADELPHIA PHIA, canlı, S Sport 222.00 LA LIGA Playoff finali, GIRONA Rayo VALLECANO, canlı, 82. Kanal 22.30 NBA Playoff, canlı, S Sport 14.00 Euro 2020 günlüğü, canlı, Spor Smart 20.00 Bolca Futbol Spor Smart gece 12 Euro 2020 günlüğü, canlı, Spor Smart.